Konferansta bir konu haline dönüştürebiliyoruz. Bunun üzerine yorum yapabiliyoruz. Dolayısıyla bugün çok güzel bir konuyu sağ olsun Canan Hocam kırmadı. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifli, güzel bir etkinlik olur.
Bugün dinleyici ve konuşmacı konumunda oluşumuzun nedeni o. Küçük kalp kırgınlıklarımız, karşılığını bulamıyor olma duygusu bile hepsi aslında bu şiddetin bir başlangıcı, bir prosedürü olduğunu, bir şikayet mekanizması üzerinden gitmesi iniyorum. Aslında şikayet burada çalışanlar üzerinden örnek vermiş. Çünkü anlıyorsa, başka bir şeye sıkılıp yaptığınız işi beğenmiyorsa bile sizin bunu şikayet hakkınız var. Yasa dışı sorunlardan çalışma ortamında ya da çalışanın çevresinde ve çalışanın çevresindeki kişilerden herhangi biri bu prosedürde aktif olabiliyor. İlgilenir bu tür şeylerle üst düzey yöneticiler tarafından da yönetilen resmi bir süreçten bahsediyoruz şikayet. Yani sizin mağduriyete uğradığınız ya da ayrımcılığa uğradığınızı fark ettiğiniz an seviyorum. Uğradığım mağduriyet nedeniyle işimi de kaybetmek istemiyorum. Sizin herhangi bir özel durumunuzun göz ardı edilmesi olabilir. Aklınıza ne gelirse aslında burada tam kişisel hikayeler devreye giriyor. Mutlaka belediyenin yazılı bir prosedürüyle karşılaşmak zorundasınız. O birimin, bu prosedürü yürütecek birimin adı her ne olursa olsun. Belki insan kaynaklarının ayrıca şiddet ve tacizle mücadele birimi yoktur ama mutlaka ve mutlaka insan kaynaklarının bununla ilgilenen bir çalışanı vardır. Tabii ki göçmen ülkesi ve tabii ki göçmen politikaları yerleşmiş olmalı. Konumuz cinsiyete dayalı taciz ve şiddet. Bunlarla nasıl baş edebiliriz? Bunlarla karşılaştığımızda nasıl şikayet edebiliriz? Ya da çalıştığımız kurumlarda, çalıştığımız birimlerde bunlarla kimler ilgileniyor? Bu tür durumlarda muhataplarımız kimler? Ve biz bunlarla karşılaştığımızda neler yapmalıyız'a dair konuşacağız, sohbet edeceğiz. Biraz eğitim vereceğiz bugün çalışanlarımıza.